Ünlüler altı, gönüllüler dört. Sema Nisa'ya karşı. Nisa hazır olduğunda atışını yaparak başlayabilirsin.
Biz o beraberiz.
Tamam.
Nisa bir bir. Bravo. Gerçekten müthiş bir başlangıç yaptı Nisa. Sema büyük bir şanssızlık. Hedefi aslında vurdu ama sekip geçti diyebiliriz bu atış için. Çok iddialı başladı bu ikili. Sıra tekrar Nisa'da. Nisa bakalım hedefini vurabilecek mi? Vurursa sayı gönüllerin olacak. Nisa, Nisa ikide iki ile gönüllülere sayıyı getiriyor.
Yağmur Beko'yu iyi dinle.
Evet evet sadece Beko.
Sonradan bir şey diyeceğim. Kimse yorum yapmasın.
Bizde bizde sakin.
Sadece ben Beko'yu söylüyorum, Beko konuşuyor. Ben sessiz söylüyorum.
Bak, Bak Nisan duruşunda ne, ne kadar netti fark ettiniz mi? Bak odaklandı, düz tuttu. Şimdi bir e, eğer bir tık yukarı kaldırsam bile eğimi var. O yüzden mesela ne kadar düz o kadar iyi. Evet. Onun farkında olun yani.
Bu kolunu ok gibi düşün.
Aynen.
Bam.
Aşkım olabilir bence.
Haydi aşkım.
Bravo bravo, enerji güzel.
Üçte üç demiştim.
Vallahi
Aşkım Yağmur'a karşı. Aşkım hazır olduğunda atışlara başlayabilirsin.
Kaldır oku düz tut. Ucu öne aşağıya baksın.
Aşkım.
Aşağı. Daha aşağı, daha aşağı.
Sağ, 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 biraz sağ.
Aşağı indi. Bir tık daha indi. Evet.
Arkadaşlarını dinliyor ve işte o beklenen atış aşkımdan geldi. Avantaj aşkımda.
Yağmur sakin ol. Parmaklarının uçlarıyla tut.
Yağmur için rakibini yakalama fırsatı. Değerlendirebilecek mi bu atışında bu fırsatı?
Evet.
Yağmur kaçırdı.
Aşağı yukarı Nagihanlar söyleyecek.
Tekrar aşkımdayız.
Ben sana bırak diyene kadar tut. Nişan al.
Arkadaşları sen sadece hedef al, tut. Bizi dinle diyor.
Gergin.
Yukarı, biraz biraz sağa gel, sağa gel.
Aşkım.
Hafif yukarı çek.
Rasyonu verdi ve işte sayı getiren o atışı yapıyor aşkım. yedi beş oldu skor.
Ama sen tamam dedi ya mesela. Tamamı duyup bırakma. Tamam deyince kendi inisiyatifinle.
Tamam deyince kendin hazır olduğunda, titremediğin, titremediğin anda
Merve, önce bence siz bana evet ya da tamam dediğinizde bırakıyorum. Çok iyi atışın zaten. Ama siz bana evet, tamam diyorsunuz, sonra bırakıyorum.